Arkadaşlar selamlar. Yarın akşamki canlı yayın öncesinde kısa böyle fragman tadında bir paylaşım yapmak istedim. Yarın akşam tırnak içinde Dark Astroloji tadında bir canlı yayın olacak. Şiddet mağdurları, işte dolandırıcılık vakaları, kaza, kazalar ve benzeri talihsiz olaylarla ilgili asteroidleri inceleyeceğiz. Bu asteroidlerin mitolojilerine de değineceğiz. Ee, aynı zamanda örnek olaylar, harita üzerinden örnek olay incelemelerini de yapacağız. Ee, ilginç, keyifli bir yayın olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bu tür olaylar, yani hayatın bu karanlık tarafı ara ara karşımıza çıkabiliyor. Haberlerde izliyoruz, bazılarımızın başına da gelebiliyor. Bu konularda bilinçlenmek adına da e, faydası olacağını düşünüyorum. E, fragman tadında demiştim. Madem öyle bir kısa örnekte e, yapmak istedim. Dieter Behring. E, bu adam İsviçreli bir finansör ve dolandırıcı. Yani öyle e, suçlanıyor. Saadet zinciri kurmuş. Borsayı hacklemiş, bir nevi borsa ticaretinin genetik kodunu kırmakla övünüyormuş. Ve sekiz yüz milyon civarında İsviçre frankı zarara uğrattığı insanları sekiz yüz milyon frank civarında bir zarara uğrattığı tahmin ediliyormuş. Bakın buradan e, görüyoruz Wikipedia bilgisiyle. Şimdi bu kişinin haritasını inceleyeceğiz. Şöyle düşünün. E, böyle bir insan size geldi, ticari bir hamle, ticari bir girişim konusunda ortaklık teklif edebilir, iş teklif edebilir. Gel şuraya gir, birlikte girelim diyebilir mesela. Ha, güvenebilir miyiz? Buna bakacağız. Öncelikle teorik bilgiyi söylüyorum. Bu tür e, do, ticari kayıplar söz konusu olduğunda, ticari suçlar ya da ticari konularda suçlanma eğilimi söz konusu olduğunda her zaman için suç, suçluluk, suçlanma deneyimleri için bir Neptün faktörünü ve Neptün'ün Yunan muadili olan Poseidon faktörünü cebe koyuyoruz. Ee, ve tabii yine mitolojide Hırsızlar Kralı, tırnak içinde Hırsızlar Kralı olarak geçen Merkür'ü ve Merkür'ün Yunan muadili olan Hermes'i dikkate alabilirsiniz. Büyük ticari kayıplarda, iflas durumlarında işin içine Jüpiter'i de dahil edebiliriz. Yani, yani önce teorik bilgi olarak e, konuyu toparlayalım. Yani bir haritada ne arayacağımıza bakalım. Merkür ve muadili Hermes, e, Jüpiter, aynı zamanda neymiş? Neptün ve Poseidon. Bu gezegenler arası kombinasyonlar. Nedir kombinasyon? Açısal bağlantılar e, arayacağız. Şimdi Behring isimli bu adamın doğum haritasının incelemesini yapalım. Şöyle açıyorum.
Bakın yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz elli beş tarihinde doğmuş. Doğum haritasında Hermes, temin dedim ya Merkür'ün muadili, Poseidon Neptün'ün muadili, yani Yunan muadili, yan yanalar. Bakın yirmi iki yirmi iki yan yanalar. Tam kavuşum. E ne olmuş? Şöyle aşağıya doğru gidiyoruz. Tam karşısında Hermes'le Poseidon kavuşumu yirmi iki Oğlak idi. Tam karşıda bakın Jüpiter ve Uranüs var. Yani burada Jüpiter önemli tabii ki. Büyük paralarla alakalı. Ee, tam karşıt açı Hermes, Poseidon ve Jüpiter bağlantısını bulduk. Bir de ne demiştik? Ee, suç vakalarında Neptün. Poseidon'un bizim Roma versiyonu, Roma muadili. Neptün'de bakın burada köşe noktada yirmi altı terazi. Şu kırmızı açıyı görüyorsunuz. Kırmızı açı. Jüpiter-Neptün kare açısı büyük finansal kayıplarla ilişkilidir. Ee, Terra Coin miydi? Bu kripto paralarla ilgili e, büyük bir finansal kayıp yaşayan bir iki sene, bir buçuk iki sene kadar önce e, Terra Luna olması lazım, öyle hatırlıyorum. O adamda da mesela Jüpiter-Neptün bağlantısı vardı diye hatırlıyorum. Demek ki riskli, yani Jüpiter'le Neptün, Merkür'le Neptün, Hermes'le Neptün, Hermes'le Poseidon yan yana geldiklerinde e, gölge özellikleri bir tür ticari suç, finansal suç ya da belki suç değildir ama hani kişi karşı taraf kötü niyetli değildir ama yapacağı hamlelerle sizi iflasa ya da bir tür ticari parasal kayba götürebilir. Hani bazen iyi niyetli bile olsanız kayıplar yaşayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bakın bu insan iyi mi kötü mü bilmiyorum. Sadece kısa bir örnek olsun diye paylaştım. Olaya odaklanalım. Burada sekiz yüz milyon frank, frank, İsviçre frangı bir kayıp e, söz konusu. Jüpiter, Neptün, bakın teorik bilgiyi başta verdim. Jüpiter, Neptün bağlantısı var. Aynı zamanda işin içine bunların muadillerini, Merkür'ün muadili Hermes'i, Poseidon'u kattığımızda e, işin rengi değişiyor ki Merkür de bu arada Güneş'in hemen yanı başında. Bakın Güneş-Merkür kavuşumu. Buna astrologlar yanık Merkür diyecektir de ben mesela buna, bu tabire katılmıyorum. Derslerimde de yanık Merkür olarak değil. E, Güneş-Merkür kavuşumu, yani kişi Merküryen özelliklerle özdeşleşiyor. Merküryen bir kişiliğe bürünüyor. E, İkizler Burcu özellikleri kazanıyor şeklinde yorumlamayı tercih ediyorum. E, gördük mü? Gördük. Bakın bir dolandırıcılıkla suçlanan bir kişide önce bilgiyi verdik, sonra da o bilginin doğum haritasında çalıştığını gördük. Parantez açalım. İşte ben şöyle bir e, dolandırıcı veya işte hırsızlık vakasıyla karşılaştım. Bu kombinasyonlar yoktu haritasında derseniz cevap Transit Neptün, ha, transit Jüpiter, transit Hermes, Poseidon. Yani transit ve progres haritadadır muhtemelen cevap. Yani öyle bir dönemden geçiyordur e, muhtemelen. Pekala, yarınki canlı yayın saat yirmi birde, dokuzda akşam. Müsait olanları bekleriz. İlginç bir konu olacak dedik. Bu arada önümüzde eğitim var mı diye soracak olursanız temel ve orta seviye eğitimi de on sekiz Ocak akşamı nasipse başlıyoruz. Toplam altı ay sürüyor. Ee, sıfırdan başlayarak bu şu anda işlediğimiz, yani Hermes, Poseidon gibi asteroidler dahil, tabi orta seviye konularını üçüncü, dördüncü aydan itibaren vermeye başlıyorum. Ee, detaylı doğum haritası incelemeleri yapabiliyoruz. Ee, bunun paylaşımını da yaparak iyi akşamlar diliyorum. Yarın müsait olan arkadaşlarla görüşmek üzere.